Merhaba, ben Enes. Bugün 1000 TL altında alabileceğiniz bence en iyi 5 tam kablosuz kulaklığa yakından bakacağız. Videoda bahsettiğim ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi vakit kaybetmeden ilk modelimizden başlayalım. Gene son olarak gerçekten indirimleri ve fırsat kuponları paylaştım. WhatsApp ve Telegram kanallarıma da mutlaka katılın. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. İlk modelimiz Redmi'nin Buds 6 Lite modeli, 40 desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebilen bir aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Benim yaptığım testlerde de 11. kademeye kadar gelen sesleri engelleyebildi. Son ses seviyesinde aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde 4 saat 50 dakika boyunca müzik çalabildi ve kutuyla birlikte de 38 saat boyunca kullanılabiliyor. Yine hızlı şarj özelliği de mevcut. Uygulama desteği ve yüksek son ses seviyesi bulunuyor. V şeklinde benzeyen bir ses karakteri var. Özellikle vokallerin ve tizlerin önde olduğu parçalarda detaylı bir şekilde sesleri verebiliyor. Hazır equalizer'ları ve özelleştirilebilir equalizer seçeneği de mevcut. Yani tatmin edici bir ses kalitesi bulunuyor. Mikrofon kalitesi tam olarak orta karar denebilir. Toplu mikrofon testinden 6.5 puan almıştı. Eksi kısmı oyun modu yok. Kutu içerisinden de şarj kablosu gelmiyor denebilir. İkinci modelimiz Anker'in R50 modeli. Bas seviyorsanız bu kulaklık sizi tatmin edecektir. Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor. Yine son ses seviyesinde 6 saat 36 dakika boyunca müzik çalabildi. 30 saat boyunca kutuyla beraber kullanılabiliyor. IPX5 suya karşı dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Oyun modu, uygulama desteği ve detaylı bir şekilde equalizer'ını yapabiliyorsunuz. Mikrofonu da bunun yine tam olarak orta karar denebilir. 6.5 puan almıştı. Daha çok burada rap, pop tarzı şarkılar dinliyorsanız, yani bas seviyorsanız bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Diğer bir modelimiz Honor markasının Choice X7 modeli. Yine bu da 40 desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebiliyor. ANC testinde 11. seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebilmişti. Tek şarj ile 8 saat kutuyla birlikte 40 saat boyunca kullanılabiliyor. Bluetooth 5.3 ile birlikte geliyor. Çift cihaz desteği mevcut. IP54 suya ve toza karşı dayanıklı yapısı mevcut. Uygulama desteği ve bu fiyat bandında pek fazla görmediğimiz uzamsal ses özelliği de mevcut. Bu özellik de biraz daha sahneyi genişletiyor. Daha geniş bir alandan müzik dinliyormuş hissiyatı yaşıyorsunuz. Oyun modu da mevcut. İki mikrofonu bulunuyor. Bunun mikrofonu biraz daha iyi. Toplu mikrofon testinden 7.5 puan almıştı. Yani burada mikrofon performansı biraz daha sizin için önemliyse bu modeli tercih edebilirsiniz. Burada bir araya giriyorum. Videolarımı izleyenlerin %80'i kanalıma abone değil. Herhangi bir ücret olmayan abone ol butonuna basarsan çok sevinirim. Desteğin benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Diğer modelimiz QCY markasının HT07 modeli, ArcBuds olarak da isimlendiriliyor. Yine bu kulaklıkta da bir aktif gürültü engelleme özelliği mevcut. 11-12. seviyeye kadar gelen gürültüleri de engelleyebiliyor. Müzik performansı olarak tiz vokaller keskin ve önde değiller. Yumuşak, hafif böyle kadife gibi bir sesi var. Arka tarafta doygun ve hisli bir bası bulunuyor. Orta mid seslerde toplanmış bir ses karakteri var. Fiyatına göre her türlü müzik türünü dinleyebilen kişinin yani keyifle müzik dinleyebileceği bir ses kalitesi sunuyor. Yine uygulama desteği Başarılı bir mikrofonu bulunuyor. Toplu mikrofon testinden bu kulaklık tam 8 puan almıştı. Suya karşı dayanıklılık olarak IPX5 sertifikası mevcut. Tek olarak 7 saat kutuyla birlikte de ANC açık 28 saat boyunca kullanılabiliyor. Benim yaptığım testte de 5 saat 57 dakika boyunca kulaklıklar müzik çalabildi. Genel olarak top tasarımda bir kulaklık, daha çok böyle kulakta duruş sağlamlığı için ön plana çıkıyor. Yine oyun modu da mevcut. Şu anki fiyatı da bence fiyat performans olarak oldukça iddialı denebilir. Diğer bir modelimize geldiğimiz zaman Redmi'nin Buds 6 aktif modeli. Bu videodaki tek silikonsuz kulaklık diyebilirim. Apple'ın AirPods modeline alternatif olarak tercih edilebilir. Yani Apple AirPods 4'ün tasarım olarak neredeyse birebir aynısı. Burada silikonsuz kulaklıklar daha çok günlük kullanım ve görüşme yapmak amacıyla tüm gün boyunca kulağınızda dursa bile ağrı yapmayacak şekilde tasarlanmış kulaklıklar. Ses açısından bass, tiz, mid dengeli bir şekilde geliyor. Yine equalizer'la ses seviyesini de arttırabiliyorsunuz bu kulaklığın. Kulağı yormayan soft, keyifli bir sesi var. Suya karşı dayanıklılık olarak IPX4 mevcut. Yine benim yaptığım batarya testinde 5 saat 53 dakika boyunca müzik çalabildi. Toplam kutuyla birlikte de 30 saat boyunca kullanılabiliyor. Hızlı şarj özelliği de mevcut. Eksi kısmı oyun modu Xiaomi telefonlarda çalışıyor sadece. Kutu içerisinden de Type-C şarj kablosu çıkmıyor. Mikrofon testinden de 7.5 puan almıştı. Özellikle görüşme yapmak amacıyla tercih edilebilir. Diğer bir modelimiz Soundpeats markasının T3 Pro modeli. Bu kulaklıkta da yüksek bir son ses seviyesi mevcut. Yine oyun modu da bulunuyor. Aktif gürültü engelleme performansı açısından da yine 12. seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi kulaklık. 12 mm'lik dinamik bir driver bulunuyor. Son ses seviyesi epey yüksek. Yani son ses seviyesi yüksek beklentiniz varsa sizi o açıdan kesinlikle tatmin edecektir. Klasik ses karakteri bulunuyor V şeklinde, basların ve tizlerin biraz daha önde olduğu. Batarya kısmında 5 saat 5 dakika boyunca aktif gürültü engelleme özelliği açık. Son ses seviyesinde müzik çalabildi kulaklık. Yine kutuyla birlikte toplamda da 28 saat boyunca kullanılabiliyor. Mikrofonu da yine orta karar denebilir. Mikrofon testinden 6.5 puan almıştı. Genel olarak bu ürün neden yok listede diyebilirsiniz haklı olarak. Mutlaka bu sayıyı ben 10 veya 15'te yapabilirdim. Ancak araştırdıkça kafanızın da karıştığını bildiğim için ben güncel piyasa şartlarında verdiğiniz paraya göre en iyi performansı sunan ve özellikleri veren modelleri seçtim. Her modelin kendisine göre üstün olduğu yerler var. Yani 300 lira koyayım şu modeli alayım, 500 lira koyayım şu modeli alayım dediğiniz zaman 3000-5000 TL'lere kadar çıkabilirsiniz. Genel olarak da tam kablosuz kulaklıklar ya kayboluyorlar kısa süre içerisinde ya da bozuluyorlar. Yani çok fazla para verip içinizin acımasını da istemediğim için böyle 1000 TL altında en iyi modelleri bu videoda seçtim. Yani ihtiyacınızı bilip ona göre bir model seçerseniz memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yine aklınıza takılan tüm soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Tüm sorulara yanıt veriyorum. Tüm modellerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.